Sevgili yay ve yükselen yay burçları. Mart ayı aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Mart ayına en şanslı adım atanlardan biri de sizsiniz. Beklentileriniz pozitife dönebilir. Maaşınızda ya da yatırımlarınızdan gelen gelirlerde artış olabilir. 13 Mart'ta Balık'ta gerçekleşecek yeniay ailenize güzel haberler getirebilir. Hastalar şifalanabilir. Tüm ilişkilerinizdeki sorunları aşabilirsiniz. 28 Mart'taki terazi dolunayı sizi biraz gergin yapabilir. Dediklerinize ekstra dikkat etmelisiniz ki sonradan üzülmeyin. Sonuçlanmasını beklediğiniz bir konu varsa istediğiniz şekilde sonuçlanabilir. Astrolojide öngörüler yükselen burca göre yapılır. Yorumları yükselen burcunuza göre takip etmeyi unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir ay dilerim. Hoşça kalın.